Takîyüddin Ebu Bekr Muhammed bin Maruf Ed-Dimeşki bin beş yüz yirmide Dimeşk, Şam'da dünyaya gelmiş. bin beş yüz seksen beşte İstanbul'da vefat etmiş. Klasik İslam medeniyetinin en son ve en büyük matematikçi ve astronomudur. Çok çeşitli alanlarda bilgi üretmekle birlikte tebarüz ettiği, öne çıktığı alan matematik ve astronomi olarak görülür. Matematik bilimlerin hemen hemen her alanında sayılar teorisi, aritmetik, cebir, geometri gibi alanlarda e, kalem oynatmıştır. Astronomi, optik, mekanik ve matematiksel fizik alanlarında eserler kaleme almıştır. <clears throat> Büyük oranda Şam, Kahire ve İstanbul arasında bir hayat sürmüş. bin beş yüz yetmiş birde Büyük Osmanlı astronomu ve muvakkıtı Mustafa bin Ali el-Muvakkıt vefat edince onun yerine baş astronom olarak atanmış ve ondan sonra da İstanbul'dan bir daha ayrılmamıştır. Takîyüddin Rasid'in tarihsel misyonu özellikle Razi'den sonra İslam medeniyetinde ortaya çıkan tüm matematiksel bilimlerin birikimini şahsında birleştirmesidir. Meraga, Tebriz, Semerkant, Kahire ve Şam'daki hem teorik hem pratik astronomi çalışmalarını şahsında birleştirmesi onun hem başarılarını belirlemiş hem de yaratıcı e, düşüncelerinin arka planını e, oluşturmuştur. <clears throat> Kısaca eserlerine baktığımızda şu rahatlıkla söylenebilir. Takîyüddin Rasid, milattan önce iki binden başlayıp kendi zamanı kadar gelen neredeyse tüm matematik bilimlerin birikimini dikkate almış, yorumlamış ve son sınırlarına dayandıracak yorumlar yapmış bir bilim adamıdır. Bir daha da İslam medeniyetinde kendinden bu Takîyüddin Rasid'i aşan bir e, matematikçi, astronom e, ortaya çıkmamış. Böylece Takiyüddin'le beraber İslam'ın klasik matematik bilimlerde klasik çağı sona ermiştir e, denebilir. <clears throat> Takîyüddin Rasid biraz önce ifade ettiğimiz gibi çok çeşitli alanlarda kalem oynatmakla birlikte yaratıcı bilimsel çalışmalarını büyük oranda matematik bilimlerde yapmıştır. Onun ilk önemli çalışması ondalık kesirler algoritmasını geliştirmesidir. Bilindiği üzere Harezmi ile Bağdat'ta kurulan ondalık konumlu algoritmik hesap anlayışı Hisab-ül Hindi, E, büyük bir imkan açmakla birlikte ondalık kesirleri itibar etmemesi nedeniyle e, özellikle küçük sayılar ve yani trigonometrik fonksiyonlarda ve büyük sayılarda, astronomik hesaplarda e, dikkate alınmamakta, daha çok Babillerin kurduğu altmış tabanlı sayı sistemi kullanılmaktaydı. Ondalık kesirler dokuz yüz ellide Şam'da yine İbrahim İklisi tarafından e, kaleme alınan El Fusul Fi Hisab-ı Hindi'de, Ebu, e, Abdülkahir el-Bağdadi'nin Et-Tekmile Fi İlmi Hisabı'nda, Nesefi'nin El-Mukni'sinde, Samavel'in on ikinci yüzyılda kaleme aldığı El-Kıvam-ı Fi Hisab-ı Hindi'sinde e, ele alınmakla birlikte ilk pratik aritmetiksel karakterini Gıyasettin Cemşid el-Kâşi'nin Miftah hesabında kazandı ve dört işlemin ondalık kesirleri nasıl yapılacağı gösterildi. Ancak Takîyüddin bu algoritmayı geliştirerek ondalık kesirlerinle üs alınması ve kök hesaplarını geliştirdi. Ve sadece bununla yetinmedi. Tarihte ilk defa olarak yaklaşık üç bin yıllık geleneği terk ederek hem trigonometrik fonksiyonları hem de e, ziçleri, ondalık kesirleri kullanarak Hisab-ı Hindi e, sistemine göre düzenledi. Bu onun e, pratik astronomi konusunda yaptığı en önemli çalışma olarak e, kaydedilebilir. Astronomide Takiyettin'in e, çalışmaları gözlemler, aletler ve dakik hesap e, teknikleri olarak üç başlıkta incelenebilir. E, bunların şüphesiz üçü de birbirine bağlıdır. Eski aletleri geliştirmiş, yeni aletler icat etmiş, dakik hesap yöntemleri geliştirmiş ve ilk defa mekanik saati astronomik gözlemlerde kullanmış. Ondalık kesirlerin içerildiği bir aritmetiğe sahip olduğu için de çok ince hesaplar yapma imkanı elde etmiş. Özellikle trigonometrik fonksiyonları sinüs, kosinüs, tanjantı ondalık kesirler hesabıyla e, hesaplamış. Böylece değerleri daha dakik e, ifade etme imkanı kazanmıştır. Nitekim aynı dönemde, yani bin beş yüz altmış yetmiş seksenlerde Avrupa'daki ilk rasathaneyi kuran Tycho Brahe'nin yaptığı gözlemlerden daha dakik gözlemler elde etmesinin nedeni sahip olduğu bu kalkülatif e, aritmetiğin ya da e, algoritmanın e, katkısı büyüktür. Takîyüddin Rasid bunun yanında e, mekanik biliminde de çok ciddi e, katkılar yapmıştır. Cezeri çizgisinde gelişen klasik e, ilmi hiyel alanında yazdığı eserde hem eski mekanik aletleri daha e, sofistike hale getirmiş, fakat e, bundan daha önemlisi belki de tarihte ilk defa mekanik saatler kanısın, e, saatler konusunda bağımsız bir kitap kaleme alarak çeşitli mekanik saatlerin e, tanımını ve icadını yapmıştır. Optik konusunda ise Takîyüddin Rasid, ışığın küresel yayılımı, renk ile ışık ilişkisi, dürbün ve kullanımı konusunda e, klasik optiğin dışında, yani İbn Heysem, Kemalettin Farisi üzerinden gelen e, optik biliminde son şeklini vermiştir denebilir. Takiyettin'in ışığın küresel yayılımı konusundaki etkisi e, büyük ihtimalle Huygens, meşhur o, bilim devriminin e, ortaya çıkmasında katkıları olan Huygens'a, e, Descartes'a ve özellikle de renk ile ışık ilişkisi konusundaki yaklaşımlarda Newton'a etki etmiş olmalıdır. E, bunun en önemli e, gerekçesi Hollandalı e, bilim adamı Golius'un İstanbul'da Takiyüddin'in optik kitabını e, tespit edip e, Huygens'ın babasına göndermesi e, olarak görülmektedir. Golius aynı zamanda Descartes'in e, matematik ve optik hocasıdır. Nitekim e, çağdaş modern bilimin ortaya çıkmasında katkısı olan Kepler, Descartes ve Newton'un ve Huygens'ın birer optik kitabı olduğunu e, göz önünde bulundurmamız lazım. E, Takîyüddin Rasid'in eserlerinin e, kendisinden sonraki İslam dünyasında etkileri e, teknik konularda e, ortaya çıkmış. Özellikle ondalık kesirler konusundaki çalışmaları fazla dikkate alınmamıştır. Takîyüddin Rasid tıp ve jeolojide birer, fizik mekanikte üç, matematikte beş, astronomide yirmi kitap eser kaleme almış. Ve özellikle de Arşimetçi özgül ağırlık ve hidrostatik tecrübeler konusunda da bir küçük risale telif etmiştir. E, mekanik konusunda Et-Turuk Es-Seniyye fi Alâtil Ruhaniye adlı eseri Heron'dan Beni Musa'ya, oradan Cezeri'ye, oradan da Ali Kuşçu üzerinden Takiyettin'e kadar gelen geleneğin e, boşlukta bıraktığı ya da e, gelişmeye müsait olan makinelerin ele alınışı ile ilgilidir. El-Kevakib Ed-Durriye fi Benkamat Ed-Devriye adlı eseri ise mekanik otomatik saatler konusundadır. Bu kitabında E, Takîyüddin batıdan gelen Semiz Ali Paşa'nın kütüphanesindeki saatleri incelemiş ve buradan hareket ederek e, kol saati, masa saati, duvar saati gibi yeni saatler icat etmiş ve bunların mekanik, matematik, geometrik çizimlerini göstermiştir. Takiyettin'in bu eserin girişindeki yaklaşımı e, dikkate değer bir yaklaşımdır. Şöyle demektedir. E, Semiz Ali Paşa'nın kütüphanesindeki evindeki bu saatleri gördüğüm zaman öncelikle geleneğimde bununla ilgili bir çalışma olup olmadığını araştırdım. Bu çok önemlidir. Yani bir olgu ve olayla karşılaştığınız zaman bununla ilgili daha önce neler söylenmiş? Özellikle kendi geleneğinizde bunun hakkında neler e, dillendirilmiş, bunu incelemek. Şöyle devam eder Takîyüddin. Maalesef bu konuyla alakalı bir şey bulamayınca iş başa düştü. Bu saatleri tek tek e, parçalarına ayırıp inceledim ve buradan hareket ederek onların e, mekanik ve geometrik yapısını tespit ettim ve kendim de yeni saatler geliştirerek bu kitabı kaleme aldım. Optik konusundaki çalışması ise Nevru Hadikatül Ebsar. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi esas itibarıyla e, artık matematikçi ya da fizikçi yaklaşımları dikkate almaksızın doğrudan İbn Heysem'in ve Kemalettin Farisi'nin eserlerine dayanarak yazılmış bir çalışmadır. Bu çalışmada ışık, ışığın yansıması, ışığın kırılması, aynalar, mercekler, renk teorisi ve benzeri konular incelenmektedir. Biraz önce söylediğimiz gibi naif bir ya da ilkel bir dürbün ve bunun kullanımından da bahsetmektedir Takîyüddin Rasid bu eserinde. Özgül ağırlıklar ve hidrostatik tecrübeler konusundaki Risale fi Mizan-ı Tabi adlı eserinde ise e, Arşimet'ten itibaren gelen Hazini, e, Biruni gibi ilim adamlarının incelediği ve özellikle İbnül Havvam, Kemalettin Farisi ve Cemşid el-Kâşi'nin matematik eserlerinde ele aldığı e, lokal gravitasyon e, diyebileceğimiz e, çerçevede belirli bazı cisimlerin özgül ağırlıklarının dakik bir şekilde tespitini e, amaçlar. Astronomi konusunda ise e, Sidretül Muntaha ya da Elzic el-Şahin Şahi ve Ceridetü't Dürer adlı e, önemli çalışmaları söz konusudur. Ceridetü't Dürer şu açıdan önemlidir. İlk defa biraz önce dediğimiz gibi e, Babillerden itibaren gelen hesaplama sistemlerini bir kenara bırakarak ziçleri, yani astronomik kayıtları ve ondalık e, trigonometrik fonksiyonları, sinüs, tanjant, kosinüs fonksiyonlarını ondalık kesirlerle hesaplamasıdır. E, Takiyettin'in matematik alanındaki önemli eseri ise Buğyetu Tullâ fi İlmil Hisap'tır. Bu eserde biraz önce bahsettiğimiz ondalık kesirler algoritmasını e, sonuna kadar dönemin şartlarına uygun olarak geliştirmesidir. Takîyüddin Rasid biraz önce söylediğimiz gibi e, daha çok matematik bilimlerde tebarüz ettiği için katkıları da bu çerçevededir.
Takîyüddin Rasid'in İslam medeniyetinin klasik anlamdaki son büyük matematikçi ve astronom olması yanında e, bulunduğu yeri ve e, İslam medeniyetindeki e, katkısı şu cümlelerle özetlenebilir şüphesiz. E, her şeyden önce tüm okulları şahsında birleştirmiştir. Kendinden önce mesela Ali Kuşçu, Meraga, Tebriz ve Semerkant'la yetinirken e, Takîyüddin Rasid, Kahire ve Şam, özellikle Halili ve İbn Şatır'ın yaklaşımlarını da dikkate almıştır. Bu açıdan e, tektir. Fakat Takiyüddin'in esas itibarıyla amacı nedir diye sorulduğunda iki şekilde cevap verilebilir. Bir, doğanın matematiksel bir tasvirine elden geldiğince ulaşmak. İki, bu tasvirin elden geldiğince dakik olmasını sağlamak ve bunun için de matematiksel teknikleri e, elden geldiğince geliştirmek diye söylenebilir.